Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Diüretikler konumuzun sonuncusu olan potasyum tutucu diüretiklerle karşınızdayız. Potasyum tutucu diüretikler denilince aklımıza aldosteron ve aldakton gelmelidir. Aldakton bu grubun baba ilacı. Ve aldakton zaten ilaç olarak kullanılıyor fakat etken maddesi spironolakton. Peki nasıl bir etkisi var bunun? Bakın buradaki resimde etkiyi görmektesiniz. Aldosteron kendisi bir resept üzerinden etkiliyor. Normalde sodyum hücre içerisine alıyor suyla beraber. Potasyum ve hidrojen iyonu dışarı atıyor. İşte aldosteron antagonist olarak çalışan spironolakton bu işlemleri bloke ediyor. Bu işlemleri bloke edince ne oluyor? Sodyum atılımı artıyor. Potasyum atılımı azalıyor. Su atılımı artıyor. Hidrojen atılımı azalıyor. Böylelikle diüretik etki, natriüretik etkiyle beraber el ele gidiyor. Şimdi isterseniz piyasadaki ilaçlarımıza bir bakalım. Zaten bu sunu oldukça kısa bir sunu. Toplam 6 tane slaytımız var. Hızlı bir şekilde bu konuyu bitirebiliriz. İlk etken maddemizi söylemiştik. Spironolakton. Spironolakton aldakton olarak biliniyor. Ve aldakton olarak biliniyor. Normalde 25 ila 100 miligramlık tabletleri var ve günde birer kez kullanılıyor. İkincisi spironolaktonla beraber tiazidin beraber kullanıldığı aldaktazit var. Aldaktazit ise 25 ila 50 miligram dozunda kullanılmakta. Spironolaktondan farklı olarak iki tane ilacımız daha var. Bunlardan bir tanesi amilorid. Amilorid Moduretic altında piyasada bulunuyor ve Moduretic'in içerisinde de aynı şekilde bir tiazit, hidroklortiazit bulunmakta. Triamterin ise triamteril olarak piyasada jenerik ismi. Triamteril ise 50 miligramlık tablet halinde satılmakta. Peki bu arkadaşlarımız nerede çalışıyorlar diye soracak olursanız distal tübül ve toplayıcı kanallarda çalışıyorlar. Burada gördüğünüz üzere. Yaptıkları şey de neydi? Sodyum ve su atılımını artırıyor, diürez yapıyor. Potasyum ve hidrojen iyonu atılımını azaltıyor. Bunun sonucunda hiperkalemi ve asidoz da yapabiliyor. Bu da zaten spironolaktonun potasyum tutucu diüretiklerin yan etkilerinden bazıları.
Dediğimiz gibi spironolakton bir aldosteron reseptör antagonisti. Tekrar edecek olursak sentetik bir aldosteron ilacı kendisi. Reseptör üzerinden etkileyerek sodyum potasyum değişimini bozuyor. Ve buradaki önemli etkilerden bir tanesi, eğer aldosteron varsa etkili. Eğer aldosteron yoksa o zaman etkisi söz konusu değil. Ve spironolakton biraz evvel söylediğimiz gibi aldaktizit örneğinde olduğu gibi genelde tiyazit grubu diüretiklerle beraber kullanılıyor. Yan etkilerine gelince hiperkalemi ve asidozu söylemiştik. Jinekomasti de aynı şekilde bunun yan etkilerinden bir tanesi. Bir de spironolakton kadınlarda saç kaybında kullanılan bir ilaç aynı zamanda. Bazı insanlarda oldukça yararlı olduğu gösterilmiş bir ilaç. Diğer iki ilacımıza gelirsek, triamteren, o da bu grup içerisinde yer alıyor fakat kendisi aldosteron antagonisti değil. Sodyum emilim kanalını bloke ediyor ve sonuçta sodyum atılımını artırıyor. Bu da benzer şekilde potasyumu tutuyor. Etkisi aldosterondan bağımsızdır. Yani aldosteron varsa yok onu hiç ilgilendirmez. Hiperkalemi daha düşük gözlenmekte. Bunun sebebi de ne? Çünkü etkisi de aynı derecede düşük. Son grubumuzda ise amiloid var. Amiloid etkisi benzer. Yan etkilerinde farklı olarak üre ve ürik asit artışı söz konusu. Kas krampları meydana gelebilir ve hiperkalemi söz konusudur. Bir de amiloid kullanımında, yani triamteril değil pardon, moduretik kullanımında böbrek taşı söz konusu olabilir. Ama şunu söylemek lazım, bu grupta en sık ve yaygın kullanılan, neredeyse %95 oranında kullanılan ilaç aldaktezit. Umarım aklınızda kalmıştır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.